Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen videoda dediğim üzere şarkı çıkartacağım dedim. Ve şarkının ismi Yalnızlığın Gölgesinde arkadaşlar. Ama dinletmeyeceğim. Hepsini dinletmeyeceğim. Sadece bir kısmını dinleteceğim. O zaman başlayalım. Nene susar mısın? Nene. Nene susar mısın? Video çekiyorum da. Sus tamam mı? Video çekiyorum. O zaman başlatalım. Nedense benim kalbim beni sevmedi. Söküp at dedi ve sonra da gitti. Benimle oyun oynadı, neden bilmedim. Ben bunları anlamadan neden gittim. Bir dakikamı aldı. Şimdi bunların hepsi ah, akıl yoktu. Ben de tabii tabii hepsi kayboldu bebişim. Ne oldu şimdisi? Yeniden geldim. Yeniden sevdim. Raplerimle klibinizi oynatacağım. Nasılmış bir şeymiş. Anladın mı bebeğim? Adam olamıyorsun. Sonra benim sevdin. Sen bir kısmını izleteceğim dedim. Daha devamını izletmeyeceğim. Gerisi sürpriz. Bunu arkadaşlar yarın ya da yarından sonra çıkartmayı düşünüyorum. Yani salı ya da çarşamba günü arkadaşlar bu şarkı net çıkıyor. Ama bakın salı ya da çarşamba. Bugün değil. Yani kısa ama bilgilendirici serisine bunu koyabilirim. Ama direkt yeni çıkartacağım şarkının bir kısmı diye de yazabilirim. Ama en iyisi ben kısa ama bilgilendirici yapayım. Seviliyorsunuz.